Sevgili dostlar, şu anda H D P'nin bir açıklaması var. H D P'li isimden bir açıklama var. Hep birlikte izleyelim. Medya sansürünün engelini delmek için şu anda bu yayını izleyen dostlarımızdan ricamızdır. Bu tür yayınların daha fazla kişilere ulaşması için ne yapıyoruz? Yayını beğeniyoruz, paylaşıyoruz ve yorum yapmayı da ihmal etmiyoruz. Şimdi hep birlikte sevgili reji videoyu oynat diyoruz. Hep birlikte videoyu izliyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, on ülkenin Ankara Büyükelçisini e, istenmeyen kişi ilan etmesi talimatı ile ilgili. Bu talimat Türkiye'yi uluslararası alanda yalnızlaştırmak, gereksiz çatışmalara ve ekonomik yıkıma sürüklemekten başka bir sonuç vermeyecektir. Net olarak bunu söyleyelim. Dış politikadaki yeni bir tutarsızlık halkasıdır. Dış politikada çok büyük tutarsızlıklar vardır, çok büyük yanlışlar vardır. Onun bir halkası olarak karşımıza gelmiştir. Şimdi bakın, bu on büyükelçi içinde üçü hariç, yani A B D, Kanada ve Yeni Zelanda büyükelçileri hariç, diğer yedi büyükelçinin e, ülkeleri aslında Türkiye ile Avrupa Konseyi üyeliğini paylaşmaktadır. Avrupa Konseyi üyeliğini paylaşmayı niye önemli vurguluyoruz? Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde bu ülkeler Türkiye ile birlikte taraftır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarında Türkiye ile birlikte taraftır. Dolayısıyla e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının uygulanmasıyla ilgili bir e, e, çağrıda bulunmalarının böyle bir muameleye maruz kalmalarına yol açması akılla izah edilecek bir durum kesinlikle değildir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları esas itibariyle devletleri ilgilendirir. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yapılan başvurular esas itibariyle devletler aleyhine yapılan kişisel başvurulardır. Dolayısıyla kararlar ve sonuçlar da devletlerin sorumluluğundadır. Kimse diyemez ki Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni bilen, tanıyan hiç kimse diyemez ki mesele yargının meselesidir diye. Mesele devletin, iktidarın meselesidir ortaya çıkmış olan kararlar. Çünkü orada ortaya çıkan karar devlet aleyhine çıkmış olan bir karardır. Dolayısıyla e, bunu bir kez daha vurgulamış e, olalım ve e, böyle bir zamanda demokrasiye saygı duyulmayan, hukuka saygı duyulmayan, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını, Avrupa İnsan Hakları'nın Sözleşmesi'nin kırk altıncı maddesini çiğneyerek tanımayan ve uygulanmayan bir iktidar aslında yargıya müdahale ediliyor diyerek bu işin üstesinden gelemez. Bu inandırıcı değildir. Bu iddia doğru değildir. Ayrıca şunu hatırlatalım bu iktidara. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana İnsan hakları konusu devletlerin iç işleri olmaktan çıkmıştır. Zaten Avrupa Konseyi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi vesaire gibi bütün uluslararası kurumlar bu nedenle insan hakları meselesiyle ilgilenirler. Devletlerin egemenlik alanı dışındadır insan hakları meselesi İkinci Dünya Savaşı'ndan bugüne kadar. Daha bunu bilmeyen bir iktidarla karşı karşıyayız. Bunu topluma anlatmayan, yalan söyleyen bir iktidarla karşı karşıyayız. Hiçbir devlet İkinci Dünya Savaşı'ndan bugüne kadar diyemez ki ben kendi vatandaşlarımın insan haklarını istediğim gibi ihlal ederim. Hiçbir devlet bunu diyemez. İmzalanmış olan anlaşmalar, altında Türkiye'nin imzasının bulunduğu, Millet Meclisi'nin imzasının bulunduğu anlaşmalar zaten bunu uygun görmemektedir. Dolayısıyla e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi maddeleri gereğince yapılması gereken çok açıktır. O kararların uygulanmasıdır. Erdoğan rejimi içine düştüğü çıkmazdan yapay krizler yaratarak çıkma çabası içindedir. Ama bu adımlarla birlikte ülkeyi biraz daha yanlışa sürüklemekte, ekonomi içinden çıkılmaz hale getirmektedir. Türk lirasının değersizleşmesine yol açmaktadır. O nedenle bir kez daha şu çağrıyı yapalım. Hukuk cambazlığı yapmayı bırakmalıdır bu iktidar. Özellikle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları konusunda uzun süredir hem Kavala hem Demirtaş ve diğer kararlarla ilgili hukuk cam, cambazlığı yapılmaktadır. Bu hukuk cambazlığından bir an evvel vazgeçilmesi gerekmektedir. Kasım toplantısı gel- geliyor Avrupa Bakanlar Komitesi'nin ve Kasım toplantısında bir kez daha Türkiye tartışılacaktır. Türkiye'yi bu hale düşürmeye bu iktidarın hakkı yoktur. Net olarak söyleyelim. O nedenle bir kez daha çağrımızı yapıyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyun ve bu uyma çağrısını yapanlara da hakaret etmeyin. Bunu net olarak söyleyelim. Bu ne hiddet, bu ne öfkedir ya? On büyükelçiye istenmeyen kişi ilan edeceksiniz. Bu ne hiddet, bu ne öfkedir. Ama <laughs> ilginç, yeni bir araştırmayla karşı karşıya kaldık. Bu ne hiddet, bu ne öfkenin sonuçları. Gallup diye bir uluslararası şirket var biliyorsunuz. Küresel araştırmalar yapıyor. Gallup demiş, bir araştırma yapmış ve bu araştırmaya göre Türkiye en öfkeli, en stresli insanların hayattan en az keyif aldığı ve en az güldüğü ülkeler arasında yer almış. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Böyle bir iktidar doğal sonuç. Öfkede Türkiye ikinci sırada. Türkiye öfke duygusunun en çok yaşayan ülkeler arasında kimden sonra ikinci sırada? Irak'tan sonra.
Bravo. En az gülümseyen sıralamasında Türkiye birinci sırada. Türkiye en az gülümseyenler de birinci nasıl soruyorlar. Bir gün önce herhangi bir şeye gülümsediniz veya kahkaha attınız mı? En çok hayır yanıtı nereden geliyor? Türkiye'den geliyor. Streste dördüncü sırada. Biraz düşük olmuş. Aslında ilk ikiye girmesi gerekirdi. Lübnan, Peru ve Ekvator'dan sonra dördüncü sırada en stresli ülkeymiş Türkiye. Keyif almada ikinci sırada, en önemlisi geliyor. En az öğrenen ülke sıralamasında ikinci sırada. En az öğrenen ülke sıralamasında. En az öğrenen iktidar sıralamasında birincidir. Yıldızlı peki almıştır. Bir kez daha bu iktidara hatırlatalım. Siz Avrupa Konseyi'nin üyesi olan bir ülkenin iktidarısınız. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin altında bu ülkenin meclisinin imzası vardır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin üyesi olan bir ülkenin iktidarısınız. Bu sözleşmeye ve bu mahkeme kararlarına uymak zorunluluğunuz var. Hukuk cambazlığından vazgeçin. Bu yaptıklarınızla kurlara zirve yaptırıyorsunuz. Dolar zirve görüyor. Sabahtan beri bakıyorum dokuz seksenlerde dalgalanan bir dolar. dolar. Geçen hafta Meclis Genel Kurulu'nda konuşma yaptığımda dolar dokuz yirmi altı civarındaydı. Şimdi dokuz seksenlerde dalgalanıyor. Bu dolara zirve yaptıracağı çok aşikar olan açıklamalar neden yapılıyor ya? Neden? Bile bile Türk lirasının değer kaybetmesine bu iktidar neden göz yumuyor? Neden yol açıyor? Neden teşvik ediyor Türk lirasının değer kaybetmesini? Kimlere dolar satılıyor? Soruyoruz tekrar. Kimler bu dolarları alıyor? Soruyoruz tekrar. Kimler zenginleşiyor iktidarın bu söylemleri, Cumhurbaşkanı'nın bu söylemleri sonucunda? Soruyoruz tekrar. Fakirleşenler belli. Halk fakirleşiyor, toplum fakirleşiyor, işçiler, emekçiler, emekliler, esnaf, yoksullar, herkes daha da fakirleşiyor. Ama birileri zenginleşiyor. Kim bunlar? Peki soruyoruz. Ya Maliye Bakanı nerede? Maliye Bakanı'nı duyan, gören var mı? Maliye Bakanı ortada yok. Susuyor. Ekonomi çöktükçe çöküyor. Maliye Bakanı ortada yok. Susuyor. Neden? Yani doların zirve yaptığı günlerde Maliye Bakanı neden susuyor? Merkez Bankası elindeki iki majör enstrümanı yitirmiş vaziyette. Bunlardan bir tanesi faiz. Faiz çok şükür Cumhurbaşkanı sıfatıyla Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı'nın iki dudağı arasında indiriliyor.
O enstrüman Merkez Bankası'nın elinden alınmış vaziyette, bir istikrar, ekonomide istikrar sağlamak için olan bir enstrüman. İkincisi, ikinci enstrüman döviz. Dövize müdahale edecek durumda değil Merkez Bankası, çünkü rezervler ekside. Merkez Bankası'nın döviz rezervlerini tüketti bu iktidar. Böyle bir durumda Maliye Bakanı susuyor. Neden? Neredesiniz Sayın Maliye Bakanı? Niye susuyorsunuz? Niye bu konuda tavır almıyorsunuz? Şimdi devamı var. Devamı var. Mali Eylem Görev Gücü F A T F Türkiye'yi gri listeye aldı. Maliye Bakanı susuyor. Neden? iki bin on dokuzda Türkiye F A T F'ye verdiği sözleri tutmadı. Tutmadı açıkça. Sonra alelacele gri listeye alınmasın diye iki bin yirminin Aralık sonunda, yani geçtiğimiz yıl bu meclisten bir kanun çıkarıldı F A T F'nin talepleri üzerine. Biz o zaman o kanunu eleştirdik ve dedik ki bu çıkardığınız kanun tam olarak F A T F'nin taleplerini ve Birleşmiş Milletler'in terörün finansmanıyla ilgili kararlarını içermiyor diye eleştirdik. Maliye Bakanı'nın kendisine de söyledik bunu ama anlatamadık. Peki ne oldu? Aralık ayında bu alelacele bu yasa çıktı. Sonra ne oldu? Bakın F A T F şu elinde, elimde tuttuğum dokuz sayfalık raporu hazırladı. Ne zaman? on bir Şubat iki bin yirmi birde. Ve dedi ki bu raporda, dedi ki bu raporda sizin çıkardığınız kanun teklifi bizim taleplerimize ve Birleşmiş Milletler kararlarına tam olarak karşılık gelmiyor. Ayrıca siz sivil toplum kuruluşlarının faaliyetlerini engellemek konulu maddeleri de bu yasanın içine derc ettiniz. Bu doğru değil, eleştiriyoruz, değiştirin bunu dedi. dokuz sayfayla geçtiğimiz bu yılın Şubat, on bir Şubat'ında gönderilen raporla. Aha, işte elimizde. Peki buna doy-, doyurucu bir cevap verildi mi? Verilmedi. Buna, e, bu durumu değiştirmek için herhangi bir adım atıldı mı mecliste? Atılmadı. Şimdi demek ki, demek ki gri listeye alınması sürpriz değil, bu iktidarın adım adım hazırladığı bir durum. İlginç değil mi? İsminde ak olan bir parti ülkeyi gri listeye aldırdı. Bunun bir sonraki adımı kara liste. Dış yatırımlar açısından son derece vahim bir tabloyla karşı karşıya kalmış vaziyetteyiz. Bu iktidar hala ekonomiyle, hukukla ve demokrasiyle bu üçünün bir arada olmasıyla ve birbirleriyle ilişkileriyle Bu durumun nasıl düzeltileceğini bilemeyen bir iktidarla karşı karşıyayız. Ekonomi, hukuk ve demokrasinin ilişkisi yokmuş gibi davranan bir iktidarla karşı karşıyayız. Böyle bir şey olur mu? Var tabii ki. Ve uluslararası ilişkileriniz de bunun üzerinden şekilleniyor. Ya bin dokuz yüz doksan birden beri bu iktidar F A T F üyesi Türkiye attığı imzayla bin dokuz yüz doksan bir maşallah bu iktidar sayesinde gri listeye alınmış oldu. Peki gri listeye alınırken yapılan açıklamayı hatırlatmak istiyoruz. Bu konuşulmuyor. Neden konuşulmuyor? Çok ciddi bir açıklama var. F A T F Başkanı diyor ki o açıklamasında aslında diyor ki isim de vererek ya diyor siz IŞİD ve El-Kaide gibi örgütlerin mali finansmanına soruşturma açmakta kararlı olmayan bir iktidarsınız diyor. Yani diyor ki F A T F Başkanı IŞİD ve El-Kaide'yi mali olarak yani maddi anlamda finanse ediyorsunuz yaptığınız işlerle diyor. Ya bundan ağır bir suçlama olabilir mi? Biz soruyorduk, geçen hafta da sorduk mecliste. IŞİD'ler yakalanıyor bu ülkede. IŞİD emirleri yakalanıyor bu ülkede. IŞİD'in maliye bakanları yakalanıyor bu ülkede. Bu ülkenin sınırlarına beş kilometre uzaklıkta IŞİD'in en tepesindeki kişi Bağdadi öldürülüyor. Türkiye'nin kontrol ettiği bölgede, bu iktidarın kontrol ettiği bölgede hep soruyoruz. Nasıl oluyor da bu IŞİD'liler ülkede cirit atıyor diye? Biz bunu soruyoruz. E, F A T F de sormuş işte. Diyor ki kararlı değilsiniz diyor bunların finansmanını engelleme konusunda. Daha ne desin ya? Daha ne desin bu iktidara? Bu iktidar ülkeyi F A T F nezdinde gri listeye soktu. Suç endeksinde Avrupa'nın ilk sırasına getirdi, yerleştirdi. Suç endeksi var uluslararası. Geçenlerde de burada söyledim. Bir kez daha hatırlatıyorum. on üzerinden altı seksen dokuz aldı Türkiye. Ve Avrupa ülkelerinin tamamından ve on yıldır, on yıldan uzun süredir savaş altında olan Suriye'den daha yüksek bir oran elde etti. Devlete ilişik suç aktörleri kategorisinde ikinci sırada yer alıyor. Devlete ilişik suç aktörleri. Nasıl bir iktidarla karşı karşıyayız? Şimdi bütün bunları konuşmayacağız. Bütün bunları tartışmayacağız. Bütün bunları değerlendirmeyeceğiz. Halk bütün bunları bilmeyecek. Siz halkı on büyükelçiyle meşgul edeceksiniz, öyle mi? Bu Türkiye'yi ne hale getirdiniz ya? Gri listeden suç endeksinde ön sıralara kadar bu noktaya getirdiniz. Peki bu noktalara gelmesinin nedenlerinden bir tanesi nedir?
Türkiye'nin dış politikasıdır. Türkiye'nin dış politikası kesinlikle her alanda büyük fiyaskolarla karşı karşıya kalmıştır. Bunu hep söyledik, bir kez daha söylüyoruz. Bakın söyledik, Doğu Avru-, Doğu Akdeniz meselesi tartışılırken yanlıştır dedik Doğu Akdeniz'de alınan tutum. Diplomasiye ihtiyaç var, askeri operasyonlara değil. Ege yanlıştır dedik, diplomasiye ihtiyaç var, askeri operasyonlara değil. Libya yanlıştır dedik. Batılı müttefiklerle girilen kavga, batılı müttefiklerin içindeki kurumlarla girilen kavga yanlıştır, diplomasiye ihtiyaç var. Sert söze, kutuplaştırmaya, gerginliğe, düşmanlığa değil dedik. Bunların hiçbirini duymadı bu iktidar ama hepsinin yanlış olduğu ortaya çıktı. Ondan sonra teker teker bunlardan uzaklaşmaya çalışıldı. Ama hala zihniyet aynı. Şu son büyükelçiler meselesinde de görülüyor. İşte tezkerede, yarın genel kurula gelecek tezkerede bu örneklerden bir tanesi. Aynı zihniyet. Bakın iki yıl için isteniyor tezkere. Şimdiye kadar altı kere uzatılmış. Her seferinde bir yıl istenmiş. Şimdi iki yıl uzatma isteniyor. Neden? iki bin yirmi bir Ekim ayının sonunda iki yıl isteniyor. Yani iki bin yirmi üç Ekim'ine kadar. Neden? Gelecek Ekim ayında bu meclisin toplanamayacağını mı düşünüyor bu iktidar? Öyle mi düşünüyor? Yani seçim havasına girdikleri, girileceği için, ki girildi artık aslında, meclisi gelecek Ekim ayında tezkere için toplayamayacağını mı düşünüyor? O nedenle mi iki yıl uzatmak istiyor? Yani iktidar bir yıl sonrasından emin değil mi kendisinden? Onun için mi iki yıl uzatmak istiyor? Kendi durumunu öngöremiyor mu? Onun için mi iki yıl uzatmak istiyor? Peki kendi vekillerinden de gelecek yıl destek alamayacağını mı düşünüyor? Onun için mi iki yıl uzatmak istiyor? Bu soruların cevabının verilmesi lazım. Bu soruların cevabını araması, bulması ve tavır alması gereken kimdir? Siyasal muhalefettir ve toplumsal muhalefettir. Siyasal muhalefet bu soruların cevabını aramak yerine iktidarın iki yıl uzatma talebine evet demeye hazırlanıyor. İktidarın savaş politikalarına çanak tutuyor. Şimdi bu kabul edilebilir bir durum değil. Şunu bir kez daha hatırlatalım. Tezkere demek F A T F'de gri, gri listeye girmek demektir. IŞİD, El-Kaide vurgusunu tekrar hatırlatıyorum. Tezkere demek Avrupa Birliği Komisyonu'nun Türkiye'de hukuk, adalet, demokrasi kalmadı, dış politikada işgalci anlayışlar öne geçti raporunun ortaya çıkmasına ön ayak olmak demektir.
Tezkere demek Suriye'de vekalet savaşı yürütülmesine evet demektir. Tezkere demek El Nusra'dan, Ahrar-ül Şam'dan, IŞİD'den, El-Kaide artıklarından H T Ş'ye kadar olan ilişkilere evet demektir. Birleşmiş Milletler raporlarında insan haklarının ve uluslararası hukukun ihlal eden örgütler listesinde yer alan örgütlere Türkiye'nin destek verdiğini işaret eden Birleşmiş Milletler raporlarının ortaya çıkmasına neden olmak demektir. IŞİD'lerin ve diğerlerinin bu ülkede cirit atmasına onay vermek demektir. Bunu çok net olarak söyleyelim ve bir kez daha vurgulayalım. Biz Orta Doğu'da ister Irak ister Suriye olsun, sadece Orta Doğu'da değil, Kuzey Afrika'da dahil Türkiye'nin bütün komşularıyla ilişkilerini diplomatik, ticari, ekonomik, kültürel alanda geliştirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Suriye'de on yıldan fazladır süren iç savaşın Suriye'nin toprak bütünlüğü içinde demokratik bir rejimle sona erdirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunun yolu diplomasi ve müzakeredir. Savaş tezkereleri değildir. Vekalet savaşları yürütmek değildir. Suriye'nin toprakları üzerinde demografik operasyonlar yapmak değildir. Bir kez daha bunu vurgulamış olalım. O nedenle yarın gelecek olan tezkereye Halkların Demokratik Partisi grubu olarak hayır oyu vereceğiz. Hem Suriye hem Irak tezkerelerine hayır oyu vereceğiz ve bu konudaki gerekçelerimizi de Meclis Genel Kurulu'nda kürsüden açıklayacağız. Bugün değinmek istediğim konular bunlardı. Eğer herhangi bir sorunuz varsa cevaplamaya çalışayım. Ee, yoksa basın toplantısını sonlandıralım. Buyurun.
Efendim, ekonomiyle alakalı siz de kendi endişelerinize işte dolar, dolar kurundaki yükselişe dikkat çektiniz. İktidarın dış politikası ve iç politikasıyla ilgili, ekonomi politikasıyla ilgili. Fakat AK Parti cephesinden ekonomiye övgüler geliyor. Ee, ekonominin iyiye gittiğine e, dair örnekler geliyor. Onlardan en son AK Partili Vedat Demiröz'ün, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, e, işte ekonomide her şeyin iyi olduğunu, her evde iki üç telefon var diyerek açıkladı. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
<laughs> Yani e, soru çok güzel de insan buna gülmekten başka ne cevap verebilir Allah aşkına? Her evde iki üç telefon var, ekonomi iyiye gidiyor diyen bir Adalet ve Kalkınma Partisi yöneticisi ve milletvekili Biraz işsizlik rakamlarına baksın. Biraz hayat pahalılığına baksın. Çarşı pazarı dolaşsın. Ya yüzü yetiyorsa halkın içinde maskesini indirip çarşı pazarda bir dolaşsın. Seçildiği ilin çarşı pazarında bir dolaşsın. Ondan sonra bu lafları çıksın etsin. İşsizlik rekor düzeyde, hayat pahalılığı yüzde kırkların üstüne çıkmış. Dolar biraz evvel söyledim dokuz seksenlerde dalgalanıyor. Türk lirası pul edilmiş, pul. Türkiye tarihinin en pul edilmiş Türk lirası dönemini yaşıyoruz. Bütün bunlar yokmuş gibi, ekonomide bu kadar büyük sıkıntılar yaşanmıyormuş gibi, esnaf, çiftçi, işçi, emekçi, emekli kan ağlamıyormuş gibi her evde iki üç tane telefon var, ekonomi iyi gidiyor demek. Yani e, denecek bir laf yok e, çok fazla e, bu konuda diye düşünüyorum. E, dediğim gibi eğer ekonominin iyiye gidip gitmediğini görmek istiyorlarsa pandemi nedeniyle takılan maskeleri indirecekler, çarşı pazar halkın arasına girip dolaşacaklar. Bakalım ne söz duyacaklar, o zaman hep beraber görürüz ekonomi iyiye mi gidiyor, kötüye mi?
Evet sevgili dostlar, hep birlikte H D P'nin açıklamasını izledik. Sizlerden ricamız dediğimiz gibi bu yayını beğenmeyi, paylaşmayı unutmasanız sevinirim. Hepinize e, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Kadriye ve Dembaş.